Yayınıma hoş geldiniz. İsrail'den yoğun bir silah sevkiyatı. Azerbaycan'a son dönemde tehditler çoğalınca İsrail'den çok sayıda kargo uçağının Azerbaycan'a uçtuğu söyleniyor. Özellikle aslında beni endişelendiren durum şu: İran'ın bölgede İsrail'e yaptığı yapay tehdit ama bu tehdidin yansımalarını bölge ülkelere mi yaşayacak? Yani Azerbaycan'ı İsrail'in üssü olarak tanımlayan İran'ın aslında Azerbaycan'a saldırarak İsrail'den intikam mı aldım diyecek. Şimdi askeri yardımlar ve askeri kargo uçaklarının yoğun bir şekilde Bakü'ye inmesi İran'ın da tabii ki takibinde. Yani bu durumdan istifade edebilir mi eder ama Azerbaycan'ın özellikle tehditler çoğalınca ek silah taleplerini yerine getirmek için bazı ülkelerden talepte bulunduğu biliniyor. Ve bu konuda Azerbaycan'a, evet Azerbaycan'a yoğun bir şekilde destek olan e, İsrail'in bölgede İran'ı tamamıyla kuşatma amacı güttüğü de söyleniyor. Yani demem odur ki İsrail tabii ki burada kendi çıkarları için var. Ama şu var ki yaklaşan bir tehdit ve Azerbaycan'a karşı Fransa'nın ve Batı'nın yükselen tehdidi Azerbaycan'ı böyle alımlara itiyor. Fransa'nın agresif tutumu, Fransa'nın devamlı silahlandırması Ermenistan'ı ve askerleri eğitime çabası. Yani savaşa harıl harıl her gün hazırladıkları bir Ermenistan var. Ve daha geçen gün Gabadlı'ya yeni bir saldırı gerçekleştirip yüzbaşımızı yaraladılar. Yani bu durum ciddiyetini koruyor. Ama işin asıl garip tarafı Fransa ve Hindistan'ın yoğun bir şekilde burada yaptığı tahkimat. Ve bunu birçoğu bilmiyor. Özellikle Ermenistan ordusunda bir salgın peydahlanmış. Yani hastalık. Neden oluyor dersiniz? Hiçbir kaynakta bunun Hint askerlerinden kaynaklandığını düşünen çıkmadı. Çünkü her zaman hijyendeydi Ermenistan ordusu. Her zaman yiyecek sıkıntısı yaşıyordu. Bunları geçin. Hint askerleri gelince hem yaşeleri paylaşmak durumunda kaldılar, hem de Hint askerleri hijyen olmadığı için bu sıkıntıyı Ermenistan ordusu salgınla ödedi. Yani son günlerde Azerbaycan'a saldırmayı planlayan Ermenistan ordusu şimdi sınırda çok sayıda hastalanan askeriyle can çekişiyor. Evet, bir taraftan Makron oraya silah tedarik edip doktorlar ve tıpçılar yolluyor ki bu durum kontrol altına alınsın. Avrupa Birliği'nin iki yüzü de ortaya çıktı. Neden mi dersiniz? Avrupa Birliği özellikle barış yapalım, bölgede istikrar olsun, enerji akışı sağlıklı olsun diyordu. E tamam, Karabağ şu anda Azerbaycan aldı. Her şeyin daha sağlıklı olacağı bir durum belirdi. Neden Brüksel bu durumda Ermenistan'ı zorlayıp artık tam barış anlaşmasını imzalatmıyor? Veya bu konuda bölgede yaklaşan silah yarışında Brüksel neden Fransa'yı uyarmıyor? Yani buradaki durum haçlı zihniyet arkadaşlar. Yani ne olursa olsun Macron'un ağzından çıkan cümleleri unutmayalım.
Daha geçen aylarda Makron, Aliyev, evet Aliyev'e karşı ittifak olmalıyız. Rusya, Azer, Ermenistan'ı yalnız bıraktı. Türkiye ve Azerbaycan Ermenistan'ı yenilgiye uğrattı. Biz Ermenistan'ın yanında olmalıydık demişti. Şimdi bu sözleri daha dün gibi hatırlıyorum. Böyle durumlar olurken bir anda Brüksel'de barış görüşmeleri ve humanist adımlar atan Brüksel'in, Avrupa Birliği'nin bu son dönemde silahlandırılan Ermenistan'ın bu tutumuna karşı en ufak bir şeye tepki gösterdiğini gördünüz mü? Yani Hocalı ve Orta Doğu'da olanlar, özellikle Gazze'de olanlar bizi tabii ki çok daha itidalli olmaya ve tedbirli olmaya itiyor. Batı'nın acıması yok. Aliyev uyardı. Yeni bir savaştan Fransa sorumludur. Bunu Azerbaycan Milli Güvenlik Genel Sekreterliği de açıkça ilan etti. Olası bir savaştan, evet olası bir savaştan kim sorumludur? Azerbaycan sorumludur. Pardon, Fransa sorumludur. Bu durumları söyleyen Azerbaycan tabii ki suçlunun kim olduğunu açıkça ilan ediyordu. Suçlu bu diye. Yani demem odur ki artık bu dönemde yapacaklar, yapılacaklar çok. Türkiye ve Azerbaycan tatbikatlara devam etti. Etmekte. Askeri anlamda yoğun bir işbirliği had safhada. Bundan sonraki süreçteki tehditleri beraber değerlendiriyoruz. İsrail'in şu andaki silah sevkiyatı tabii ki sınırlı sayıda ama belli uçaklar gelse de çok sayıda Azerbaycan'ın talebinin yanıt bulmadığı belirtiliyor. İsrail kendi gerginliğini öne sürerek bazı stratejik silahları, Barak sekiz hava savunma sistemleri yönündeki talepleri reddettiği konuşuluyor. Gelen çok sayıda mühimmat ve Harop kamikazesi ve bunun yanında bazı dijital sistemik silahlar, yani e, özellikle top sistemleri ve hava sistemleri, hassas vuruş kabiliyetine sahip sistemler. Bunlar da bu kargo uçaklarında olduğu belirtilen silahlar arasında. Azerbaycan bir oldu bitti izin vermeyecek. Azerbaycan bölgede topraklarına karşı bir saldırının büyük bir saldırı olacağını farkında. Karabağ'da bu yüzden kuvvetler sevk ettik. Yani Karabağ çok sayıda kuvvet, hele hele özel kuvvetler yoğun bir şekilde akın etti ve konuşlandı. Yani şu anda işler aslında Ermenistan için kötü. İran ordusu şimdi şovlarına devam etmekte. Yani diyorlar ki komutanlarımızın intikamını çok feci alacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız vesaire vesaire. Artık dünya kamuoyunda ciddiyetlerini kaybettiler. İran'ın şu propagandası çöktü. Korkutarak, animasyon yayınlayarak, şunu yaparak, bunu yaparak ben düşmanımı korkutur, emellerime ulaşırım stratejisi çöktü. Şimdi gelip Suriye'de bir konsolosluğu vurulup Generalleri ve yetkililerini öldüren İsrail'e karşı günlerdir hamasi nutuklar atan, şunu yapacağım bunu yapacağım diyen İran çok sayıda tehditsel adımlar atıp şovlara devam etti. Hava sahasını uçaklara kapattı, alarm durumu yaptı, toplantılar yaptı, füzeleri doğrulttum dedi, düğmeye basacağım dedi ama sadece gelen animasyon oldu. Yani saldırı çizgi film animasyonları sıktı gerçekten. Yani tehdit edeceğim derken alay konusu oldular. Özellikle İsrail'in bölgede yayılmacı ruhu ve Gazze'deki zor durumunda İran yeniden ortamı gelip sanki İsrail'in çok daha fazla yardıma ihtiyacı olduğu düşüncesiyle İran-İsrail gerginliğinin İsrail'e yarayacağını biliyor. Düşünün, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in ağzını almaya çekindiği veya uluslararası toplumdan utandığı bu günlerde İran bir anda yardımına koşuyor. Ve hepsi bir anda İsrail'in yanındayız, İsrail'in güvenliğinin yanındayız diyorlar. Şimdi düşünün, Gazze'deki bebeklerin, sivillerin çektiği sıkıntılar hepsi ortadayken yapılan bu açıklamalar ne kadar hoyratça değil mi? Yani İran bu. İran bölgede Gazze için ve benzeri durumlar için şu anda işi çok daha zorlaştırdı. Amerika'yı onların, evet Amerika'yı onların yardımına koşturdu. Şimdi bu gerginlikte özellikle İran ne yapacak? Herkes bunu konuşurken aklıma şu soru takıldı. Bu füzelerin bir kısmını Azerbaycan'a İran yönlendirir mi? Yani böyle bir adımda İran özellikle Azerbaycan'ı daha kolay lokma görerek böyle bir adım atma isteğinde olur mu? Çünkü İsrail arkasında Amerika, Fransa, İngiltere hepsi var. Bir anda bağlılık açıklamaları yaptılar. Çünkü yönetimleri tabii ki tamamıyla İsrail'e bağlı. O ülkelerin yönetimleri. Yani böyle bir düzen oluşturulmuş. Ama şu bir gerçek ki bölgede akan bir Müslüman kanı var ve Hocalı deneyiminden esinlenen bir Azerbaycan var ve Ermenistan'ın ve Hindistan'ın eline fırsat geçse neler yapacakları belli değil mi? Yani bunun için hazırlıklar var. Bunun için gayret var, bunun için çaba var. Bazı yorumlarda Pakistan nerede? Hindistan, herkes Ermenistan'ın yanında. Pakistan'ı göremiyoruz diyenlere söylüyorum. Pakistan el altından destekler yapıyor olabilir. Özellikle çoklu roket atar ve top sistemleriyle ve obüs sistemleriyle ilgili yapabilir. Bunu açık edemez. Çünkü A B D yanlısı bir yönetim geldi. Şey, özellikle bu yönetim e, daha çok e, Türklere, Azerbaycan'a, Türkiye'ye daha çok destek çıkan, milli politikayı izleyen bir İmran Han gibi değil. Bu yüzden ne olursa olsun Pakistan devlet geneliğine göre belli destekler gelse de yani bu durum İmran Han dönemini aratabilir. Gerçi İmran Han döneminde yapılan açıklamalar tabii ki düşmanı çok daha fena bozguna uğratıyordu manevi açıdan, moral üstünlüğü açısından.
Şimdi dediğim gibi İran'ın saldırgan tutumunun olma olasılığı, Ermenistan tarafındaki hareketlilik Azerbaycan'ı çok daha fazla silaha sahip olmaya itti. Ve bu yüzden de e, İsrail'den yoğun askeri sevkiyatlar gerçekleşiyor. Bakalım süreç ne getirecek ama gelişmeleri buradan size an be an anlatacağım. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.